Sevgili arkadaşlar merhaba. Yayımlandığı ilk bölümden rekor üzerine rekor kıran başarılı yapım, Rüzgarlı Tepe dizisinin esrarengiz çiftinden, çok sevineceğiniz bir haberle karşınızdayız. Rüzgarlı Tepe dizisini sevenler beğeni atarak, kanala abone olurlarsa memnun oluruz. Neler oluyor? Şu anda yurt dışından en fazla izlenme alan yapımların başında gelen, Rüzgarlı Tepe dizisinin bugün geldiği başarı noktasının sahibi, şüphesiz Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda çiftidir diyebiliriz. İkili dizide yakaladıkları uyumları sayesinde birbirine çok yakıştırılmakta ve hatta gerçek hayatta da aşk yaşadıkları bilinmekte. Son zamanlarda eşsiz çiftin aralarının limone olduğu bilinmekteydi. İkili sosyal medyada yaptıkları paylaşımlarına hiçbir etkileşim yapmamaktaydı. Son zamanlarda ikilinin aralarının yeniden düzeldiği ve özellikle Gökberk Bey, Cemre Hanım'ın sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımlara beğeni atmayı ihmal etmiyor. Efsane çiftin yeniden birlikte olmalarına en fazla sevinen kitle ise şüphesiz hayran kitleleridir. Ayrıca onu da belirtmek isteriz ki, Gökberk Yıldırım ile Cemre Arda'nın eskisi gibi aralarının düzelmesi, dizinin gidişatına da etkisi oldukça yüksektir diyebiliriz. Aralarındaki yaşanan sıcaklığı olduğu gibi seyirciye yansıtan çift, umarız bundan sonra dargınlık yaşamazlar. Bizler her iki oyuncuya iş hayatlarında başarılar, özel hayatlarında ise mutluluklar dileriz. Peki sizler Cemre Arda ile Gökberk Yıldırım'ı uyumlu buluyor musunuz? Video hakkında düşüncelerinizi yorumlarda bizimle paylaşırsanız memnun oluruz.